Okyanuslar, ormanlar ve kutuplar. Dışarıdan bakıldığında dünya sessiz ve sakin görünüyordu ama böyle olan yalnızca ince dış kabuğuydu. Derinlerine indikçe evimiz olan bu gezegenin ısısı güneşin yüzeyinden bile daha sıcak olabilir. Dünyanın kaya gibi olan ve üzerinde yaşadığımız bölümüne yer kabuğu denir. 30 kilometre kalınlığındadır. Dünyamızı bir elma gibi düşünürsek bu kabuk yalnızca bir deri kalınlığındadır. Merkeze doğru yaklaştıkça her metrede ısı giderek yükselir. Yer kabuğunun altı kaynayan suyun 5 katı kadar sıcaktır. Yer kabuğunun altındaki katmana ise dünyanın mantosu denir. Burası tam 3000 kilometre kalınlığındadır. Buradaki kayalar erimiş demirden daha sıcaktır. Bu kalınlık plastisin gibidir ama her yıl birkaç santimetre ilerler ve sıcak bir kaya kabuğun 5000 kilometre altında hareket eder. Bir değirmen ya da kayış gibi kabuk parçalarının yerini değiştirirler. İtici güç kabuğun 6000 kilometre altındadır. Dünya doğduğunda dünyanın merkezi çıkan bu ısıyı depolamıştı. Bu da manto bölümünün çaydanlıktaki su gibi durmasını sağlamıştı. Çekirdek, ateşten 6 kat daha sıcak olan sıvı metalden meydana gelmiştir. Ve dışarı çıkmaz. Ama kaya tabakasının yaptığı baskı bir araya geldiğinde içerideki katı çekirdekten çok daha fazladır. Çekirdeğinin hala hareket halinde olmasından dolayı gezegenimiz hala hareket halindedir.